Mucize Aynalar. 2 yıl önce hayatımıza giren bu müthiş buluş sayesinde artık hiçbir hayal erişilmez değil. Siz düşünün, Mucize Aynalar canlandırsın.
Adınız?
Şahap Cenabettin.
Şahap.
Şahap değil efendim. Şahap.
Bir ölümüz var. Acilde midesi yıkanmakta olan ikinci bir vakamız var. Sonra da ortadan kaybolan bir şahıs var.
Doğru. Hayallerimi yaşayacağım derken hayatı kaçırdım be.
Ya bedelsiz hayal olmuyor be Şahapçığım.
Senin senaryolar mı siliniyor?
Yazıyorum fırsat buldukça.
Her yerde aynı şey mi oluyor?
Kerim sen asıl bunu yaz. İyi yazabilirsen böyle Aziz Nesin hikayesi gibi olur.
Hayal böyle ne kadar büyük olursa bedeli de o kadar büyük oluyor. Hayallerinden vaz mı geçeceksin?